Doktor Gülten'in anıları. Adım Doktor Gülten Acar. Bugün 85 yaşındayım. Size hayatımın en karanlık gecesini anlatmak istiyorum. 32 yıl geçti aradan. Ama o gecenin her saniyesi hala gözlerimin önünde. Bazı anılar vardır ki zaman onları silmez. Aksine daha da keskinleştirir. 1992 yılının 17 Aralık gecesiydi. Karanlık, soğuk bir Eskişehir gecesi. Ben o zamanlar Eskişehir Devlet Hastanesi'nde jinekolog olarak çalışıyordum. Henüz 35 yaşındaydım. Mesleğime yeni başlamış sayılırdım. Ama kariyerim hızla yükseliyordu. Her doğum benim için bir mucizeydi. Her kurtardığım can bana yaşama dair yeni umutlar veriyordu. Mesleğimi seviyordum. Her sabah hastaneye giderken içimde büyük bir heyecan taşıyordum. O gece nöbetçi doktordum. Eskişehir'deki Aralık ayları çok sert geçerdi. Kar kalınlığı yarım metreyi aşmıştı. Soğuk kemiklere kadar işliyordu. Hastanede gece nöbetleri genellikle sakindi. Birkaç acil durum, normal doğumlar vardı. Rutin işler. Saat gece 2 sularında acil servisten çağrıldım. Telefondaki hemşirenin sesinde aciliyet vardı. Doktor hanım, hemen gelmeniz gerekiyor. Hamile bir hastamız var. Durumu çok kritik. Kan kaybediyor ve bilinçsiz. Koşarak acil servise indim. Koridorlarda ayak seslerim yankılanıyordu. O gece hastane neredeyse boştu. Sadece nöbetçi personel vardı. Acil serviste gördüğüm manzara şoktu. Sedyede, beyaz çarşafın altında kahverengi dalgalı saçlı genç bir kız yatıyordu. Yüzü kar gibi bembeyazdı. Dudakları morarmış, nefesi çok zayıftı. İlk bakışta hamile olduğu belliydi. Ama karnının büyüklüğü normal değildi. Yanında yaklaşık 50 yaşlarında başörtülü bir kadın vardı. Ellerini ovuşturarak nefes nefese bekliyordu. Ben onu buldum doktor hanım, dedi kadın. Sesi titriyordu. Namazdan çıkıyordum camiden. Apartmanın merdiveninde hareketsiz yatıyordu. Etrafı kan içindeydi. Ne yapacağımı bilemedim. Hemen ambulansı çağırdım. Genç kıza yaklaştım. Nabzını kontrol ettim. Nabzı çok zayıftı. Kan basıncı düşüktü. Ama yaşıyordu. Kızım, beni duyabiliyor musun? Dedim yumuşak bir sesle. Yavaşça gözlerini araladı. O gözler. Hayatım boyunca unutamayacağım o gözler. İçlerinde öyle derin bir acı vardı ki. Öyle büyük bir çaresizlik vardı ki. Sanki tüm dünyanın yükünü tek başına taşıyordu.
Su.
Diye fısıldadı. Sesi zor duyuluyordu. Su getireceğiz. Önce adını öğrenebilir miyim? Merve. Merve, seni ameliyata alacağız. Bebek geliyor. Acil müdahale etmemiz gerekiyor. Korkma, yanındayım.
O anda yüzündeki ifadeyi hiç unutamam. Korku yoktu orada. Ölümcül bir avcı tarafından yakalanmış av hayvanının teslimiyeti vardı. Sanki bu anı çoktan kabullenmiş. Kader böyleyse boyun eğmeye hazırmış gibi görünüyordu. Hemşireler sedyayı ameliyathaneye götürürken yanımda yürüyen hemşire Ayşe bana fısıldadı. Doktor hanım, bulan kadın söylediğine göre bu kız üniversite öğrencisi. Anadolu Üniversitesi'nde okuyormuş. Arada sırada görürlermiş apartmanda. Ama kimseyle pek konuşmazmış. Ameliyathaneye geçtik. Genel anestezi uyguladık. Merve anesteziye geçmeden önce elimi sımsıkı tuttu. Doktor hanım dedi. Gözlerinde yaşlar vardı. Eğer bir şey olursa, eğer ölürsem, lütfen aileme haber vermeyin. Onların üzülmesine gerek yok. İçim burkuldu. Hiçbir şey olmayacak kızım. Sen güçlü bir kadınsın. Hem sen hem de bebeğin iyi olacaksınız. Gözlerini kapattığında yüzünde ölümü karşılamaya hazır birinin huzuru vardı. Ameliyata başladığımda ilk şoku yaşadım. Bu sadece ikiz değildi. Üçüz de değildi. Dördüz hamilelikti. Ve her dört bebek de yaşıyordu. İlk bebeği çıkardığımda hemşire Ayşe'nin nefesi kesildi. Bebek sağlıklıydı. Ağlıyordu. Nefes alıyordu. Ama dış görünüşü farklıydı. Bebeğin teni koyu renkti. Kıvırcık siyah saçları vardı. İkinci ve üçüncü bebekler de aynı özellikler taşıyordu. Hepsi sağlıklıydı. Hepsi ağlıyor. Hepsi yaşıyordu. Dördüncü bebekte ise komplikasyon yaşadık. Sıkışmıştı. Uzun ve stresli bir müdahale sonrasında onu da kurtardık. Dört bebek de sağlıklı ve yaşıyordu. İki kız, iki erkek. Merve anesteziden uyandığında ilk sözleri şu oldu. Yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar kızım. Dördüz doğurdun. Hepsi sağlıklı, hepsi güzel. O anda yüzünde gördüğüm ifade sevinç değildi. Verdiği korkunç kararın ağırlığını taşıyordu. Gözyaşları geldi sonra. Ama bunlar sevinç gözyaşları değildi. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Diye tekrarladı kendi kendine. Yanına oturdum. Merve, bana anlat. Ne oluyor senin başına? Ve o an hayatımda dinlediğim en acı dolu hikayelerden birini öğrendim. Merve Koç, Kırıkkale'nin küçük bir köyünden geliyordu. Yeşilkent Köyü adında tarımla geçinen yoksul bir yerdi. Babası İbrahim Bey emekli bir öğretmendi. Annesi Fatma Hanım ev hanımıydı. Merve, ailenin dört çocuğunun en büyüğüydü. Ailede üniversite okuyan ilk kişiydi. İktisat bölümü 3. sınıf öğrencisiyim dedi. Sesi güçlü çıkmaya çalışıyordu. Not ortalamam 3,2. Burs alıyorum. Aile de elinden geldiğince yardım ediyor. Babam emekli maaşından para veriyor. Annem yumurta satarak biriktirdiği paralarla beni okutuyor.
Durdu. Nefes aldı. Bütün köy beni konuşuyor. Herkes beni konuşuyor. Yeşilkent köyünden üniversiteli kız derler. Herkes çocuklarına beni örnek gösteriyor. İmamımız bile hutbe verirken benden bahsediyor. Gözlerinden yaşlar süzülmeye başlamıştı. Serkan'la birinci sınıfta tanıştık. O da köylüydü. Konya'nın bir köyünden geliyordu. Makine mühendisliği okuyordu. İkimiz de çok çalışkandık. İkimizin de hayalleri vardı. Mezun olmak, iş bulmak ve ailelerimizin gururu olmak istiyorduk. Sesi titremeye başladı. Sevgiliydik. Ama saf bir ilişkiydi. Elimizden tutmaktan bile utanırdık. Ta ki geçen bahara kadar. Nisan ayıydı. Serkan'ın köyünden ailesi gelmişti. Beni görmek istiyorlardı. Sonra beni aileme götürecekti. Her şey çok güzeldi. Durdu. Sanki o güzel günleri hatırlıyormuş gibi gözlerini kapattı. O gece her şey değişti. Serkan'ın ailesi ona başka bir kızla evleneceğini söyledi. Görücü usulü evlilik. Bir aile dostunun kızıyla evlenecekti. Serkan çok sinirlendi. Bunlara karşı çıktı. Ama ailesinin baskısı çok büyüktü. Ağlamaya başladı. Benden uzaklaşmak istedi. Sana yazık etmek istemiyorum dedi. Bu evlilik olacak, mecburum. Ben de. Sesi fısıltıya dönüştü. Ben de o gece onunla birlikte oldum. İlk ve son kez. Kendimi ona verdim. Onu kaybetmemek için. İçim acıyordu onu dinlerken. Ama işe yaramadı. Serkan ertesi gün ailesinin yanına döndü. Başka kızla nişanlandı. Ben de Eskişehir'e döndüm. Okula devam ettim. Bir ay sonra adet görmediğimi fark ettim. Serkan'a söyledin mi? Söyleyemedim. Çok utanıyordum. Hata ettiğimizi düşünüyordum. Belki adet psikolojik nedenlerle gecikiyordur diye düşündüm. Bir ay daha geçti. Peki sonra? Ekim ayıydı. 2 aylık hamileydim. Ama daha test yaptırmamıştım. O gece Serkan aradı. Telefonu açtığımda ağlıyordu. Kalp krizi geçirmişti. Henüz 23 yaşındaydı. Nişanı bozmuş. Ailesiyle kavga etmişti. Bana döneceğini söylüyordu. Gözlerinde umut ışığı belirdi. Hamile olduğumu ona o gece söyleyecektim. Yarın Eskişehir'e gelecekti. Her şey düzelecekti. Evlenecektik. Bebeğimizi birlikte büyütecektik. Sonra trajedi geldi. Ama sabah telefon çaldı. Serkan'ın arkadaşı arıyordu. Serkan gece yarısı ikinci kalp krizi geçirmişti. Kurtaramamışlardı. Öldüğünde ne bana aşık olduğunu biliyordu, ne de baba olacağını. Dünyam başıma yıkıldı. Şunu neredeyse fısıltıyla söyledi. Hamile olduğumu ona söyleyebilseydim, belki daha dikkatli olurdu. Sağlığına daha çok dikkat ederdi. Belki şimdi yaşıyor olurdu. İnsanın keşkeleri hiç bitmiyor. Merve, sonra ne yaptın?
Başım dönüyordu. Hamile ve yalnızdım. Ne aileme söyleyebilir ne arkadaşlarıma. Hamileliğimi gizlemeye karar verdim. Kış olduğu için bol kıyafetler giyiyordum zaten. Son 3 ayda hiç okula gitmedim. Komşularıma depresyon geçirdiğimi söyledim. Peki doktor kontrollerine gittin mi? Başını iki yana salladı. Hiç gitmedim. Korkuyordum. Hem param da yoktu. Sadece eczaneden aldığım vitamin haplarıyla idare ettim. Merve, sen nasıl dördüz olduğunu anlamadın. Anlamadım. Sadece karnımın çok büyüdüğünü fark etmiştim. Ama ilk hamileliğimdi. Belki normaldi. İnternetten araştırmaya da korkuyordum. Her şeyden korkuyordum. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya devam etti. Bu gece sancılar başladı. Dayanılmaz acılar. Kimse apartmanda yoktu. Merdivenlerden inerken bayıldım. Sonra siz buldunuz beni. Hep yanında sessizce oturdum. Bu kadar genç bir kızın yaşadığı trajediyi sindirmeye çalışıyordum. Merve, şimdi ne düşünüyorsun? 4 tane sağlıklı bebeğin var. Gözleri dolu dolu bana baktı. Doktor hanım, ben bu bebeklerle ne yapacağım? Nasıl besleyeceğim? Param yok, işim yok, ailem yok. Dördüz bebek. Nasıl besleyeceğim onları? Nasıl büyüteceğim? Ailene söylersen. Söyleyemem. İnanın bana, söyleyemem. Babam öldürür beni. Bizim için namus diye bir şey var. Köyde ne derler? Öğretmenin kızı, üniversite okuyan kız ve bu bebekler de farklı görünüyorlar. Haklıydı. Türkiye'nin küçük köylerinde o zamanlar böyle durumlar için çok az anlayış vardı. Merve, evlat edinme kurumları var. Onlar yardım edebilir. Biliyorum. Ama ben onları tekrar göremeyeceğim. Hepsini birlikte bırakmak zorundayım. Ayrı ayrı ailelerde büyümelerini istemiyorum. Ama başka çarem yok. Saat sabah 5'i geçiyordu. Hastanede yavaş yavaş günlük hayat başlıyordu. Merve kararlıydı. Doktor hanım dedi. Sesinin tonunu değiştirmişti. Size bir ricam var. Sizden yardım istiyorum. Ne yardım? Bu bebekleri birileri bulup sahiplensin. Bir yere bırakın onları. Öyle bir yere ki sabah birileri bulup alabilsin. Dünyam başıma yıkıldı. Merve, ne söylüyorsun? Sen bu bebeklerin annesisin. Ben anne değilim. Anne olamam. Onları büyütemem. Bakamam. Başka insanlar daha iyi bakar, büyütür. Gözyaşlarıyla beraber konuşuyordu. Size yalvarıyorum. Güvenli bir yere bırakın onları. Yoksa ben kendi ellerimle onları.
Cümlesini bitiremedi. Ama neyi kastettiğini anladım. Söz veriyorsun ki kendine zarar vermeyeceksin. Söz veriyorum. Ama bu bebeklerin güvenli bir yerde büyümelerini istiyorum. İyi aileler sahiplensin onları. Kalbim parçalanmıştı. Bu genç kızın yaşadığı trajediye bir de mesleki etik sorunu ekleniyordu. Ne yapabilirdim? Bebekleri annesiyle bırakıp hem annenin hem bebeklerin ölümüne sebep olmak mı? Yoksa onların güvenli geleceği için annenin isteğini yerine getirmek mi? Tamam dedim sonunda. Allah beni affetsin ama tamam dedim. Merve'nin gözlerindeki rahatlamayı gördüm. Sanki ağır bir yük kalkmıştı omuzlarından. Sabah erkenden hazırlandık. Henüz hastane tam canlanmamıştı. Hemşire Ayşe'ye bebekleri büyük bir sepete yerleştirmesini söyledim. En sıcak battaniyeleri buldum. En yumuşak bezleri buldum. Her birini özenle örttüm. O dört masum yüze bakarken dünyam yıkıldı. Onları terk edeceğimi bildiğimde içim paramparça oldu. Ne isim koyacaksın onlara? Diye sordum Merve'ye. İsim mi? Sanki hiç düşünmemişti. Onları ben tanımayacağım ki artık. Ama sonra düşündü. Gözlerini kapattı. En büyük kız Pınar olsun. Su gibi temiz olsun. Adında o da yaşasın. Diğerleri. İlk erkek bebek Aras olsun. İkinci erkek Tuna. En küçük kız da Melis. Dört güzel isim. Pınar, Aras, Tuna, Melis. Su isimleri. Belki anneleri bilinçsizce Porsuk Nehri'ni düşünmüştü. Sepeti alıp çıkarken Merve arkamdan seslendi. Doktor hanım, şunu yanlarına koyun. Eski bir kolye uzattı bana. Üzerinde küçük bir kalp vardı. İçinde annenin sevgisi yazıyordu. Yazılar zamanla silinmişti. Bu annem vermişti. Üniversiteye ilk gittiğimde. Kolye hep göğsünün üzerinde olsun. Annenin sevgisi seninle olsun demişti. Belki bir gün tekrar karşılaştığımızda bu kolyeyi görüp tanımaları. Kolyeyi aldım. Sepetteki battaniyenin bir köşesine iliştirdim. Merve, sen emin misin? Hiç pişman olmayacak mısın? Pişmanım zaten. Ama başka çarem yok. Bu onlar için en iyisi. Sepeti alıp hastaneden çıktım. Kar hala yağıyordu. Soğuk Eskişehir sabahı her yeri beyaza gömüyordu. Porsuk Nehri'ne doğru yürüdüm. Nehrin yakınında eski fabrika binalarının arkasında kimsenin göremeyeceği ama sabah işçilerin mutlaka geçeceği bir yer buldum. Eski bir muşambanın altına sepeti yerleştirdim. Dört bebek huzurla uyuyordu. Bilmiyorlardı yarın ne olacağını. Bilmiyorlardı annelerinin en büyük acıyı yaşadığını. Masumlar, günahsızlardı. Affet beni diye fısıldadım onlara. Affet beni. Ama başka çarem yok. İyi insanlar bulsun sizi. İyi aileler büyütsün.
Sepete son kez baktım ve uzaklaştım. Kar izlerimi siliyordu hızla. Geriye dönüp bir kez daha baktım. Sonra koşarak hastaneye döndüm. O günden sonra bir hafta boyunca gazeteleri ve radyoları takip ettim. Üçüncü gün Anadolu Gazetesi'nde küçük bir haber gördüm. Porsuk Nehri yakınında 4 bebek bulundu. Bebekler sağlıklı durumda. İşçiler tarafından sabah saatlerinde fark edildi. Sosyal hizmetler bebekleri koruma altına aldı. Evlat edinme süresindeki uygun ailelere verilecek. İçim rahatladı. En azından sağ bulunmuşlardı. Ama o rahatlama çok kısa sürdü. O günden itibaren başlayan vicdan azabı 32 yıl boyunca beni terk etmedi. Merve bir hafta hastanede kaldıktan sonra taburcu oldu. Onu son kez görmeye gittim. Yatağında oturmuş, pencereden Eskişehir'i izliyordu. Çok zayıflamıştı. Gözleri çukura kaçmıştı. "Nasılsın kızım?" "İyiyim doktor hanım. Yarın okula döneceğim. Derslerimi tamamlayacağım. Mezun olacağım." Sesinde robot gibi bir soğukluk vardı. Sanki duygularını tamamen kapatmıştı. "Merve, eğer konuşmak istersen." "Konuşacak bir şey yok," dedi keskin bir sesle. "Olan oldu. Artık sadece geleceğime bakmalıyım." O gün Merve ile vedalaştık. Bir daha hiç görüşmedik. Daha sonra öğrendim ki okulu bitirdikten sonra İstanbul'a gitmiş. Büyük bir şirkette işe girmiş. Kariyerine odaklanmıştı. Hiç evlenmemiş, hiç çocuk sahibi olmamıştı. Ben ise o geceden sonra hiç eskisi gibi olamadım. Her doğumda, her bebekle karşılaştığımda o dört masum yüzü hatırlıyordum. Hiç evlenmedim. Hiç çocuk sahibi olmadım. Nasıl olabilirdim? Dört masum canı soğuk bir gecede terk eden ben nasıl anne olabilirdim? Yıllar geçti. 1995'te hastaneden emekli oldum. Eskişehir'de küçük bir evde yaşamaya başladım. Her gün o bebeklerin ne olduğunu merak ediyordum. Yaşıyorlar mıydı? Sağlıklılar mıydı? Mutlular mıydı? İyi aileler bulmuşlar mıydı? Her 17 Aralık'ta o geceyi yaşadığım tarihte Porsuk Nehri'ne giderdim. Eski fabrika binasının yanına giderdim. Çiçek bırakır, dua ederdim. O dört bebek için. Pınar, Aras, Tuna, Melis için. 2010 yılında Alzheimer teşhisi kondu bana. Unutkanlığım artıyordu. Ama o geceyi hiç unutamadım. Hatta daha da sık hatırlamaya başladım. Geceleri uyandığımda bebeklerin ağlama seslerini duyduğumu sanırdım. Ta ki geçen yıla kadar. 2023 yazında Eskişehir Şehir Hastanesi'nde rutin kontrole gitmiştim. Kardiyolojide muayene olurken beni muayene eden doktorun etiketini okudum. Doktor Aras Denizli, kardiyoloji uzmanı. Aras, isim tanıdık gelmişti. Ama neden hatırlayamadım. Ya da hatırlamak istemedim.
Genç doktor yaklaşık 30'lu yaşların başındaydı. Yakışıklı, esmer bir erkekti. Beni muayene ederken çok nazik davranıyordu. Gülten Hanım, kalp ritminizde hafif bir düzensizlik var. Size cihaz takacağız. 24 saat taşıyacaksınız. Tamam doktor bey. Muayene bittiğinde garip bir istek duydum. Doktor bey, affedersiniz ama siz nerelisiniz? Aileniz Eskişehirli mi? Gülümsedi. Hayır, ben evlatlığım aslında. Bebekken evlat edindiler beni. İyi insanlardı. Burada büyüdüm. Dünyam başıma yıkıldı. Evlatlık mı? Evet. 1992'de doğmuşum. Kardeşlerimle birlikte Porsuk Nehri yakınında bulunmuşuz. Dördüz doğmuşuz. Hepimiz farklı ailelere verilmişiz. Nefesim kesildi. Bu mümkün değildi. Bu imkansızdı. İyi misiniz Gülten Hanım? Çok solgun göründünüz. İyiyim. Sadece yoruldum biraz. O gün evde saatlerce ağladım. 31 yıl sonra onlardan biriyle karşılaşmıştım. Aras, benim ismini verdiğim o küçük bebek şimdi doktor olmuş. İnsanları iyileştiriyordu. Ertesi gün araştırmaya başladım. İnternet çağı her şeyi kolaylaştırıyordu. 1992 Eskişehir, Dördüz Bebekler diye aratınca birkaç eski gazete haberi çıktı. Sonra sosyal medyada onları buldum. Pınar Özkan, Eskişehir'de mimar olarak çalışıyordu. Şehir planlama projeleri yapıyordu. Güzel bir kadın olmuş. Evli, iki çocuklu. Aras Denizli, tanıştığım doktor. Kardiyoloji uzmanı. Bekar. Mesleğine odaklanmış. Tuna Arslan, İstanbul'da öğretmen. Matematik öğretmeni. Sosyal medya hesaplarında öğrencileriyle fotoğrafları vardı. Mutlu görünüyordu. Melis Kurtlar, İstanbul'da grafik tasarım şirketi sahibi. Genç yaşta büyük başarılar elde etmiş girişimci bir kadın. Hepsi başarılı, mutlu insanlar olmuşlardı. İyi aileler bulmuşlar. İyi eğitim almışlar. Güzel kariyerler yapmışlardı. Bir yandan seviniyordum. Bir yandan da içimdeki suçluluk daha da büyüyordu. O gece karar verdim. Bu sırrı daha fazla içimde taşıyamazdım. Alzheimer'im ilerliyor. Belki de çok zamanım kalmamıştı. Onlara gerçeği söylemeli. Hatalarımdan dolayı özür dilemeliydim. Ama nasıl? Nasıl gidip ben sizi o gece terk eden doktorum diyebilirdim? Aylar geçti. Cesaretimi toplamaya çalışıyordum. Ta ki geçen ay. Geçen ay kalp krizi geçirdim. Yine Doktor Aras'ın hastanesindeydim. Ameliyat olduktan sonra yoğun bakımdan çıktım. Servis odasına alındığımda kapım çalındı. İçeri Doktor Aras girdi. Ama bu kez yanında 3 kişi daha vardı. Bir kadın doktor, bir erkek öğretmen görünümlü adam ve şık giyimli bir kadın. Gülten Hanım dedi Doktor Aras. Size misafirlerim var. Bu arkadaşlar benim kardeşlerim.
Kalbim durdu. Kardeşleri. Dördüz kardeşler. Hepsi oradaydı. Doktor Aras tanıştırdı onları. Bu Pınar, mimar. Bu Tuna, öğretmen. Bu da Melis, grafik tasarımcı. Memnun oldum dedim zorlukla. Pınar öne çıktı. Gülten Hanım, biz gerçeği öğrendik. Sizi arıyorduk. Hangi gerçeği? Bizim kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, o gece neler olduğunu. Gözyaşlarım geldi. Nasıl öğrendiniz? Melis cevap verdi. Bir yıldır araştırıyorduk. Özel dedektif tuttuk. Eski hastane kayıtlarını bulduk. Hemşire Ayşe Hanım hala hayatta. O anlattı bize. Sizi o gece bıraktığımızı. Ve diye ekledi Tuna, annemizi de bulduk. Şok olmuştum. Merve'yi mi? O nasıl? İstanbul'da yaşıyor. Başarılı bir iş kadını olmuş. Ama hiç evlenmemiş. Çocuk sahibi olmamış. Bizi çok özlemiş galiba. Doktor Aras yanıma oturdu. Gülten Hanım, siz o gece elimizden geleni yapmışsınız. Annemizin durumu çok zormuş. Siz hem onu hem bizi kurtarmışsınız aslında. Hayır, diye bağırdım. Ben sizi terk ettim. Ben sizi o soğukta çaresiz bıraktım. Bu benim günahım. Pınar elimi tuttu. Gülten Hanım, biz kötü ailelerde büyümedik. Hepimiz sevgiyle büyütüldük. İyi eğitim aldık. Güzel kariyerler yaptık. Mutluyuz. Ama bedeli çok ağırdı, dedim ağlayarak. Merve nasıl? O bu durumla nasıl başa çıktı? Melis gözlerini kaçırdı. O da çok acı çekmiş. Ama şimdi bizi bulmuş olmanın mutluluğunu yaşıyor. Sizinle görüşmek istiyor. O da burada mı? Koridorda bekliyor. İçeri girmekten çekiniyor. Sizi görmekten çok korkuyor. Çağırın onu. Lütfen çağırın. Doktor Aras çıktı. Birkaç dakika sonra bir kadınla birlikte döndü. Merve'yi zorla tanıdım. 54 yaşındaydı şimdi. Ama çok yaşlı görünüyordu. Saçları bembeyaz olmuş. Yüzünde derin çizgiler vardı. Ama gözleri, o gözler hala 20 yaşındaki genç kızın gözleriydi. Doktor hanım, dedi. Sesi titriyordu. Kollarımı açtım ona. O da bana sarıldı. 32 yıl sonra o trajik geceyi yaşayan iki kadın birbirlerine sarılıp ağladık. Affet beni Merve, affet beni. Ben sizden özür diliyorum. Siz o gece çok zor duruma soktum. İkimiz de ağlıyorduk. Dört çocuk da gözyaşları içinde bizi izliyordu. Merve çocuklarına döndü. Bu benim hatam. Sizin doktor hanıma kızmanıza gerek yok. O bana yardım etmek istedi. Ben ısrar ettim.
Pınar annesine sarıldı. Anne, artık geçmişte olanlar geçmişte kaldı. Önemli olan şimdi hep birlikte olmamız. Doktor Aras bana baktı. Gülten Hanım, bizim size bir teklifimiz var. Nedir? Biz bir vakıf kuruyoruz. Merve anneyle birlikte. Terk edilmiş bebekler için. Çaresizlik içindeki anneler için. Siz de bizimle olur musunuz? Ben mi? Evet. Siz o geceyi yaşadınız. Annenin çaresizliğini, bizim durumumuzu gördünüz. Tecrübeniz çok değerli. Melis ekledi. Vakfın adı Porsuk Ailesi olacak. Su gibi akan, büyüyen, birleştiren bir aile. Gözyaşlarımla gülümsedim. Elbette olurum. Hayatımın geri kalan kısmını bu konuya adamak isterim. Böylece 32 yıl sonra o trajik gecenin travmasını yaşayan 6 insan bir araya geldi. Acılarımızı, suçluluk hislerimizi, özlemlerimizi birleştirerek yeni bir şey oluşturmaya karar verdik. Merve o günden sonra Eskişehir'e taşındı. Benim evimin yanındaki daireyi aldı. Her gün birlikte vakit geçirmeye başladık. İkimiz de o yüzden anne olamamıştık. Ama şimdi 4 çocuğumuz vardı. Geç de olsa bulmuştuk onları. Pınar, Eskişehir'deki vakıf binasının projesini hazırladı. Tuna eğitim programlarının müfredatını oluşturdu. Melis Vakfı'nın tanıtım ve sosyal medya çalışmalarını üstlendi. Doktor Aras sağlık hizmetlerini koordine etti. Merve ise psikolojik destek birimine odaklandı. Kendi deneyimlerini kullanarak çaresizlik içindeki hamile kadınlara yardım etti. Ben ise hikaye anlatıcısı oldum. Üniversitelerde, hastanelerde, sosyal hizmet kurumlarında konferanslar verdim. O geceyi anlattım. Hatalarımızın sonuçlarını, affetmenin gücünü, ikinci şansları anlattım. Bugün 85 yaşındayım. Alzheimer hastalığım ilerliyor. Ama o geceyi hiç unutamıyorum. Artık o gecenin acısını tek başıma taşımıyorum. 6 kişilik bir ailemiz var şimdi. Geçen hafta Pınar'ın ikinci çocuğu doğdu. Melis hamile. İlk çocuğu olacak. Tuna da nişanlandı. Gelecek sene düğünü var. Merve artık büyükanne olacak. Ben de belki nineyim artık. Kan bağımız yok ama kalbimizde var. Her 17 Aralık'ta hepimiz birlikte Porsuk Nehri'ne gideriz. Eski fabrika binasının yanına gideriz. Çiçek bırakırız, dua ederiz. Hikayemizi hatırlarız. Geçen sene Doktor Aras dedi ki, Gülten anne, o gece yaptığınıza pişman mısınız? Çok pişmanım dedim. Ama öğrendiğim şey şu, hatalar geri alınamaz. Ama affederek, sevgiyle, ikinci şanslarla anlamını değiştirebiliriz.
Bugün size bu hikayeyi anlatmamın nedeni şu. Hayatta bazı anlar var ki çok zor kararlar vermek zorunda kalırız. Bazen o kararlar çok acı verir. Ama asıl önemli olan hatalarımızdan ders alıp telafi etmeye çalışmaktır. Merve ve ben o gece yaptığımızı geri alamayız. Ama ömrümüzün geri kalanını başka annelerin, başka bebeklerin acıyı yaşamaması için çalışabiliriz. Affetmek zordur. Kendini affetmek daha da zordur. Ama sevginin gücü hepsinden güçlüdür. Porsuk Ailesi Vakfı, bugün Türkiye'nin önde gelen çocuk koruma kuruluşlarından biridir. Merve Koç ve Doktor Gülten Acar'ın kurduğu bu vakıf bugüne kadar binlerce anneye ve bebeğe yardım etmiştir. Bu hikaye bir kurgu olmakla birlikte maalesef benzer durumlar yaşanabilmektedir. Eğer çaresizlik içindeyseniz yardım için sosyal hizmet merkezlerine, Aile Çocuk Eğitim Vakfı'na, 183 sosyal hizmet hattına başvurabilirsiniz. Unutmayın, her problem içinde bir çözümün tohumu vardır. Asla pes etmeyin.